Run.
Hadi. Evet.
Hadi. Fury Okan hesabında.
Evet, evet diyorum.
Biz bu app'in dijital yazılarını buraya koyduk ama şey
Abi yalnız o ucu hediye geldi dediğim gibi. Ben para vermedim abi.
Musab
Nasıl hediye? Vallahi biz boşuna koymuşuz.
Vallahi hediye geldi.
Ben YouTube'a ben YouTube'a
bize niye yok? Bize
Abi
falan boşuna
niye yok kodlardan? Direkt kendi hesabına mı
yani
boşuna boşuna YouTube'da reklam yapıyorum.
yüklüyorsun hediyeleri sen kardeşim?
yok öyle değil. Yani bir
Vallahi var ya biz reklamları boşa... Abi Fury Dijital açıyorum yakında arkadaşlar. Çok yakında hizmetinizde olacak.
bu arada Fury Digital alan adını da ben satın almıştım, haberin olsun.
Vay be.
Sıkıntı yok. Ben bulurum bir tane.
Yanlış
Ersin Yekin Dijital yaparım.
<laughs>
Daha iyi prim.
Ersin
<laughs>
Fury Digital Ercan bu arada.
Milyon bir milyon yapacağım hesabındaki U C'yi.
Evet.
Niye?
Hayallerim var. Ping abi. Lan ping'e bak. Hain insan.
Adam yanıma inmiş ya.
Ah be Memo.
Musab altı atla Musab alıyorsun onu Musab.
Beyler hangardalar. Hadi rushlayın ya. Oğlum bu ne ya?
Yat aşağı kardeşim.
Adam silah buluyor üstüme iniyor ya. Ben de başka bir şey diye.
Ya ben ona sıktım bir daha.
Hangarda Musab.
Ona bir de sıktım ha.
Hangardalar Musab.
Hangi hangar?
Hangar.
Ya bu Sezer var ya, indireceğim bu Sezer'i. Pistten alacağım ya.
Musab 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 Musab. Aldın onu Musab. Helal kardeşim. Adam oyuncu ya.
Ey Allah kardeşim. Yolda gelirken bir tane baygın yaptım. Öyle geldim. Boş gelmiyorum artık.
Ben de yolda bir tane varmıştım.
Tamam.
Ver halledin.
Bence lobi atalım ya.
Ölmeyin ha.
Memo, aynen. Lobi atalım ya. O gitti bilgisayardan kalktı.
Ya yine P E S oynayacak. Ölmeyin diyor bak, duydun mu?
Aynen.
Kanka kit var mı sende?
Yok, bandaj var. Kanki yan binalar da var.
Okey.
O adama bakmadım ama.
O adam. Onda loot yoktur ya.
Benim baygın ne oldu ya?
Lan C'de adam var. Orada da bir kit var. Onu almam gerekiyor. Kanka C'de adam.
Solda da var.
Lan çatıda çatı çatı çatı.
Öldün mü?
Kanka ben ölmedim. Ama adam çatıda. Ya o ne yapıyor orada ya? Musab arka.
Arkaya vurdum.
Oha. O adam Türk değilse ben oyunu bırakırım. Bırak öldürsün. Bırak öldürsün abi. Türk gördün mü?
Lan kim vuruyor?
Ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Ben malımı biliyorum. Gördün mü Musab?
Aynen.
Kit yok, bir şey yok var ya, boşuna öldüm be.
Ah be Okan.
Ah be Musab.
O değil de Mehmet abinin ölmesi kötü oldu ya.
Sesi çıkar. Bu da var ya sessiz sessiz beni bekliyor.
Aynen. Geliyor.
Gördün mü nerede gezdiğini?
Aşağı atladı. Hain insan.
Kaçış nedir? Nasıl kaçılır?
Kaçtı lan. Kaçtı oradan bu Kaç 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 geliyor.
Belki adamları birbirine birbirine kırdın.
Abi canı gidiyor.
Kiti de alayım.
Ha alamam alamam alamam. Helal kardeşim. Oradan olmaz bu zaten.
Lan! <laughs> Lan oradan oradan nasıl karlı çıktıysam artık. <laughs> Kafayı yemiştir herkes. D B S var kanki elinde ya.
Pencereden vurabilirsin aslında he. Dışarıdan hani gidiyorsun ya duvardan.
Orada değilmiş.
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
One man squad bıraktım Mustafa abi. Video daha kaliteli olsun diye.
Herhalde güzel video lazım zaten Mustafa.
Aynen. Hadi. Hadi. Helal kardeşim.
<laughs> Evet kim?
Hadi bakayım.
Kardeşim. Yala.
Bun, bunlar var ya sağlam öldü abi.
Okan yine geliyorlar.
Sen ciddi misin?
Lan diğer taraftan geliyor.
Yat oraya bu sefer, yat tarafa yat kardeşim. Helal. Atın şuraya bana. Hadi. Kanka yat oraya. Lan gelecek arkandan.
Hayır. <laughs>
Oğlum heyecanlanma lan. Helal kardeşim, adam oynuyor ya.
Hadi bakayım.
Kanka şaka ben de video çıkacak ha.
Çıktı, ben bunu atarım.
Ne kadar komik.
YouTube olmasa da TikTok falan atar.
Ben bitirsem beni beni yerle bir etsen yine atarım ben bunu. Ama şu D B S artık bırakayım, M dörde geçelim. Oy, ulan terledim lan. Allah bildiğin terledim he.
Kanka tam bu kadar video yeter. Bu kadar.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bize bu kadar olsun.
Şaka lan şaka. Gül diye.
İnşallah bir Türk kardeşimiz sepede bir yerde beklemiyor.
Kanka beni bir tane şut bekliyor hala, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Ha, seni öldüren var ya, ben ondan korkuyorum şu an.
Aynen öyle. Kesin bekliyor bir yerde.
Kardeşim yapma. Milyonluk video. Evet, çok güzel yerde boost basıyorum.
Geliyor Türk kardeşimiz. Vuruyor seni.
Vurdu beni.
Oğlum Allah bilir o gitmiş köprünün başına pusu atmış sana. <laughs>
O öl- ölmüş olabilir mi o da gelip oraya?
Zannetmiyorum kanka, gelmez o.
<laughs> O- Onlar gibi değil. Nasıl kasıyor var ya. Tamam Doğan, gördüm U C'yi de U C'yi şey yapalım ya. Yarın açalım.
Ne açıyorsun kardeşim?
dört seviye yapacağız her şeyi. Neydi onun ismi? Abi bayıl öl geber. Ben niye sıktım ki? Hangara geçmem lazımdı. Soldan geçebiliyor muyuz? Aynen.
Geçersin ya.
Kanki adama sıktığım mermiyi görmen lazım ya. O kadar olmaz ki.
Baktım ya, bayağı vurdun ya.
E hala nereden görüyor ki bu beni? Alanı nereye verecek acaba? Ha kesin yılan vardır da. O adamı mesela x'leseydim.
Hileymiş.
Keşke onlara bulaşmasaydın ya.
Valla. Sola geçsem mi sudan? Alanın hangi tarafa verecek? Ben geçeyim.
Kanka o çocuk çıkacakmış gibime geliyor var ya, içime bir ses öyle diyor bilmiyorum.
<laughs> Seni vuran mı?
Aynen aynen. <laughs> Çıkacak bir yerden seni de vuracak gibi ama.
İsmini hatırlıyor musun?
Ya değişik şekilli bir şeydi ya, hatırlamıyorum vallahi.
Hmm. Beni beklemiyorsunuz değil mi lan? Şurayı da vursam artık içim rahat edecek.
Gördün o adamı Musab.
Arka.
Tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır.